Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuşların bakımını anlatıyoruz. Arkadaşlar yeni tablet kapandı. O kısımları geçelim arkadaşlar. Bu kuşlarımız muhabbet kuşlarının ilk önce kafeslerini göstereceğim size.
Bir tane ise şu kadar falan.
Ee, arkadaşlar.
İki tane ise şu kadar falan almalısınız.
Evet. Mahmut'un dediği gibi.
Şöyle bir şey. İki tane ise yani görüyorsunuz burada.
Evet. Arkadaşlar camları falan açmayın. Benim bir tane kuşum kaçmıştı. Sonra bulmuştuk ama. Size bir hikaye anlatacağım. Beni takip ettiğim birisi. Arkadaşlar onun Makbule diye bir kuşu var. Bir sürü kuşu var. Papağanı var. Her şey var. Ee, kuşlar ve hamster falan.
Hamsterlar falan. O geç oraya.
Oraya geçtik. Onun Makbule diye bir kuşu var. Onlar tatile gittiklerinde Makbule tüy dökümündeymiş. Sonra onlar hiç camları açmıyorlarmış çünkü camlardan etkileniyorlarmış rüzgar etkisiyle. O yüzden camlar yerine klimayı açıyorlarmış. Bu yüzden şey yapmışlar. Onlar tatile gittiklerinde aileden birileri evde kalmak zorundaymış. Onlar evde kalıyorlarmış. Onlar sonra bilmeden camları açmışlar. Sonra da ne olmuş biliyor musunuz? Makbule de tüy dökümünde olduğu için tatilden eve döndüklerinde Makbuş tüy dökümünde olduğu için Allah rahmetli olmuş. Yani bu yüzden camları açmayınız.
Cam yerine klima.
Benim kuşum da mesela kaçmıştı Pamuk, sonra bulmuştuk sitenin bahçesinde. Arkadaşlar o zaman size kuşlarımın suluklarını göstereyim.
Yani iki tane şöyle suluk var.
Arkadaşlar iki tane böyle sulukları var.
Burada yılbaşı süslemesi var.
Arkadaşlar yılbaşı geldi diye burada yılbaşı süsü var. Hatta aç arkadaşlar şurada gözüküyor.
Bakın ışıkları da var. Şimdi çok gözükmüyorlar ama.
Evet, akşama aslında gözüküyorlar. Arkadaşlar şimdi onların yemlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar yemlerinin birisi bu şekilde. Bu görmüş olduğunuz gibi. Bizim sitenin hemen aşağısında bir tane pet shop var. Oradan alıyoruz. Şöyle göstereyim.
Seninkiler neydi?
Benimkiler tavuk mu?
O şey.
Adları mı?
Ne? Cinsler.
Ne?
Cinsler.
Muhabbet.
Muhabbet kuşu.
Arkadaşlar muhabbet kuşları için geçerli. Papağan filan e, besliyorsanız papağanlarla çok ilgisi yok yani söyleyeyim. Arkadaşlar bu kuşlar için ödül maması. Şöyle göstereyim. Bunun ödül mamaları.
Bir tane de yumurta
Arkadaşlar kuşların Allah sen düzeltirsin.
ben düzelttim.
Arkadaşlar bu bu taş taş bildiğiniz. Arkadaşlar bunlar neden kuşların yemesi gerekiyor? Söyleyeyim. Kuşların hani şu boğazları var ya. Onların böyle dişlerinin gelişmesi için böyle sert bir şeyle, bana da o aldığımız abi öğretmişti. Ee, sert bir şeyle dişlerinin güçlenmesini sağlıyor bu taş. Hatta şöyle göstereyim. Onu sağlıyor. Arkadaşlar kuşların inanılmaz sevdikleri, aşık oldukları bir tane yem. Darı otu. Şöyle şurada göstereyim. Arkadaşlar inanılmaz seviyorlar. Tüm kuşlar için geçerli, muhabbet kuşları için. Arkadaşlar bunları çok vermeyin. Haftada bir tane verin. Çünkü abi bana dedi ki bunlardan çok sık verirseniz öbür yemleri yememeye başlayıp şey yaparlarmış. Ne deniyordu ona? İtirazlık yaparlarmış. O yüzden bundan haftada bir tane verin. Lan dur şu düşeceksin tutsana. Evet arkadaşlar.
Bu arada kuşlar için miydi o?
Heh.
Ha yok, kuşlar için değil o.
Neyse. Arkadaşlar bu kuşların, arkadaşlar bu papağanların, kuşların, hamsterların, muhabbet kuşlarının, sultan papağanlarının, hamsterların, farelerin diyorum, hamsterların, papağanların şeyler, bu neydi ya? Muhabbet kuşlarının, papağanlarının e, bu o da neyse ne işte, onlar için hepsi bu talaş.
İşte neyse ne.
Yani şu şurada görebiliyorsunuz, şuradaki onların bombalarını yaptıkları yere bunlardan koyuyorsunuz.
Ya, yere bunlardan koyuyorsunuz işte.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kuş alacaksınız, evin bayağı bir geniş olması gerekiyor. Bizim en geniş odamız salon olduğu için salon.
Sizin aslında e, eviniz bayağı bir küçük ama evin en büyük odasına koyuyorsunuz işte.
Evet. Hı hı. Evet, yani en büyük odasına koyuyorsunuz. Mesela salonunuz biraz küçük mü? Salona değil yatak odasına koyun mesela örneğin. Mesela bir çocuğunuz var.
Evet.
Çocuğunuz muhabbet kuşu aldı. Mesela yatak odasınız çok küçük, bayağı bir küçük. Çocuğun odasına koydunuz. Yani geniş bir alan olması gerekiyor.
Evet.
Yani kafes gibi.
Böyle olması gerekiyor. Şunu da şöyle koyalım. Öyle dediğim gibi olmaları gerekiyor gerekiyor. Arkadaşlar eğer kapansaydı vallahi kayıt gidecekti.
Üçüncü oluyordu.
Üçüncü vallahi. Arkadaşlar şimdi kuşları sarma işine geldi. Arkadaşlar taktik. Bak ne yapın biliyor musunuz?
Aç.
Açın. Böyle bekletin. Geliyorsa geliyor. Gelmiyorsa gelmiyor. Mesela şöyle. Pamuk. Şimdi bir hepsi çubuklarına gelsin. Tamam. Arkadaşlar.
Bırak.
Arkadaşlar ve
Bırak. <laughs>
inanılmaz derecede ısırıyorlar.
Bırak bırak.
Yani inanılmaz ya.
Sal sal.
Bak. Ah, çok ısırıyor. Sağlık vallahi. Hemen kafeslerine geliyorlar.
Oğlum.
Pamuk sıra sende. Bekle ben sana.
Allah.
Allah. Oğlum sen şunları yapsana.
Uçuyor.
Arkadaşlar. Aa.
Abi adam.
Vallahi arkadaşlar böyle inanılmaz ısırıyorlar ya. İnanılmaz. Ha.
Oğlum tamam sanma ya.
Allah. Pamuk orada kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan biraz. Aa! Arkadaşlar vallahi
<laughs> Video bitti. Bitti, koy onu, bitti.
çok fena ısırıyorlar.
Aa! <laughs> Bitti tamam, koy yerine. Koy. Koy koy.
Ah, ah, istediğin oldu mu?
Ay bitti video.
Vallahi bak bir dur dur.
Tamam. Hadi kendinize bay bay.
Vallahi arkadaşlar elim fena, çok fena gidiyor. Yani dikkatli olun küçük kardeşleriniz.
İlk hemen aldığınızda şey yapmanız gerekiyor.
Yani.
Alıştırmanız gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar ilk aldığınızda elinize geliyor.
Aldığınızda direkt elinize gelmiyor yani.
Hiç dur duruyorlar. Alabiliyorsunuz. Ama sonra böyle parmağı bilme alıştırmaları yapmanız gerekiyor.
Evet.
Evet, öyle yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evde küçük bir bebeğiniz var. Kuşu onun eline vermeyin. İnanılmaz acıtıyor. Hatta geçen elimin elimde iz çıkardı, az kalsın kanatıyorlardı. Bunların papağanı olsa el yok, elimiz kopar. Papağanı düşünemiyoruz yani. O, o kadar fena ısırıyorlar. Yani söyleyeyim. Mahmut da burada. Arkadaşlar biz onları ben yolda giderken sopa buldum. Onu huş ağacı yapmak için Onu şey bıçakla doğruyoruz. Ona şekiller verip kuşlarımızın burasına süs taban yapacağız. Mahmut.
Bence de yapman gerekiyor.
Yapmamız gerekiyor.
Hatta buraya yaprak bile koyman gerekiyor.
Ha.
Yaprak gibi. Tam bir doğada olmaları gerekiyor.
Arkadaşlar. Evet.
Doğa gibi bir yer.
Arkadaşlar hatta şöyle çıkarmamızsa şöyle çıkarak.
Ya biliyor musun? Acayip korkuyorlar insanlar.
Arkadaşlar bakın bu talaşları, ay talaş diyorum. Şu boğaz çiğneme taşları. Arkadaşlar şimdi bunu koyuyorum. Oraya, oraya yok, öyle olmaz. Aha.
Şöyle.
Arkadaşlar şunu da şöyle. Arkadaşlar Mahmut. Arkadaşlar şöyle görmeleri için ve bunu döküyorsunuz. Çok fazlasıyla dökmeyin.
Yarısı.
Yarısı. Şimdi oldu. Biraz.
Yarısından bir iki tık fazlası.
Evet. Şöyle olacak arkadaşlar.
Bu ne?
Neyse.
Neyse bu.
Bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey olmaları gerekiyor. Bittiği için ben koydum. Hatta çok azıcık daha koymanız lazım. Çok fazla koymayın. Kafalarını eğmekten boyunları kırabilir. Ay kırılabilir. Ondan.
Yok şu.
Allah. Aslında. Arkadaşlar kuşlarınız bir bir erkek bir kız aldınız. Biz erkek kız alacaktık ama bir anlayamadık şimdi. Burunlarında çizikler var, anlayamadık. Kuşlarınız birbirine aşık. Bildiğin şey yapmışlar. Ee, manita bulmuşlar. Beraber yapıyorlar işte.
Evet.
Yapıyorlar böyle. Sonra bunlar gördüğünüz üzere biraz kavga.
Videoda da arkada yaptılar az önce şuralarda. Geri sarıp bakabilirsiniz.
Evet.
Yaptılar videoda da.
Yaptılar.
Tıkla tıkla.
Arkadaşlar ona göre söyleyeyim. Bu dediklerimin hepsini yapamıyorsanız lütfen kuş almayın. Söyleyeyim. Bunların dedi, bu dediklerimin hepsinin yapılması gerekiyor. Ya önemli yerler.
Önemli şeyler, çok önemli şeyler.
Yoksa muhabbet kuşlarınız ölebilir. Bunların bakıma ihtiyaçları var.
Yani kimsenin de ya öyle ölmesini istemezsiniz.
Mesela ya,
Şimdi aldı, aldığınız bilmiyorsunuz.
benim mesela iki benim mesela Limon diye bir tane civcivim ve Tahin diye bir tane civcivim vardı.
E, videolardan falan bakın. Yani
İkisi de ölmüştü. Çok üzülmüştüm. Gerçekten. Ama neyse ki üç tane bakıyorduk. Bir tanesini tavuk yapabildim. Bu hemen bizim sitenin yanında bir tane arsa var, oraya verdik. Ama orada da çok tav- e, köpekler tavuklara saldırıyormuş. O yüzden Zeytin de T Karadeniz'e gitti. Karadeniz'de artık kendi e, doğal ortamında yaşıyor.
Vermek zorundaydık. O kadar pis kokuyor ve artık kutusundan dışarı çıkmaya başladı. Böyle biz bir yere gittik, eve bir geldim. Yok, zeytin yok. Benim dolabımın gitmiş içine girmiş. Benim dolabımın kapağı yarım açık oluyor.
Zaten öyle yapmalısınız. Yani büyüdü mü artık doğaya salın. Büyüdü artık.
Yani ama eğitmeniz lazım. Doğada, doğayı da salmayın. Bir tavuk barınağına verin. Mesela biz ördek bakıyorduk. Size de göstermişliğim var.
Evet var. Ben izlemiştim.
Onları benim okulumun hemen yanında bir yere verdik.
Hı.
Ama oraya da ara sıra gitmemiz gerek. Oradaki köpekler bayağı bir vahşi.
Hı.
Onlar böyle tutunuyor. Eğer kaçarsa insan, insan, insan bir şey kaçmaz. Arkadaşlar bu arada tavuklar otobana çıkıyorlar. Yani yolda bildiğin arabanın geçtiği yolda geziniyorlar. Akşam kümeslerine dönüp uyuyorlar. Sonra tekrar dışarıya çıkıyorlar. Bildiğin yolda gidiyorlar.
Neyse.
Horoz var. Horoz, kaz, köpek, yavru ördek, ördek var. Yani bayağı bir köpek de var. Her hayvan var yani orada.
Hı. Bu videoda
Söyleyeyim. Yavaştan videoyu da kapatırız zaten. Arkadaşlar.
yani bu videoda bu kadar olsun.
Kuşlarımızı. Yani. Böyle arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar şimdi son sözümüzü söylüyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Artık yani bir like yüz bin like olalım yani abonemiz de artsın bir ab yani.
Eğer yüz bir milyon ve yüz milyon şey olursak, abone olursak onun açılımı videosu gelecek.
Evet, açalım videosu gelecek.
İkisinin de açılımı videosu gelecek. O yüzden abone olun.
Arkadaşlar evet, arkadaşlar
Kanala abone olmak kesinlikle ücretsiz.
arkadaşlar ama eğer biz yüz milyon olana kadar belki bir iki yıl geçer çünkü bayağı bir uğraşmamız gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar plaket, YouTube plaketleri var. Belki birkaç videodan...
Sende hiç yok mu?
He?
Sende hiç yok mu?
Yok bende yok. Koş koş bas. Arkadaşlar. Şimdi şunu şunu şunu. Nerede kalmıştık? Hatta belki başka videolarda görmüşsünüzdür.
Bütün, bütün plaketleri aldığımız anda açmayacağız. Direkt video, video ile birlikte açacağız.
Başlayacağız. Geldiği herhangi bir gün açacağız.
Evet. Video ile birlikte açacağız.
Arkadaşlar.
Ama o videolarda ben olmayabilirim çünkü ben yani arkadaş olarak şimdi yeni geldim.
Evet. Ama arkadaşlar bu Mahmut'un bir videoluydu. Yani bir dahakine gelebilir, gelir.
Ya gelirim de o çok uzun.
Ama yüz milyon olduğumuzda kesinlikle gelecek. O
yüz milyon olduğumuzda işte onu ben birlikte açacağız, tamam mı?
kesin gelirsin. Onu birlikte açacağız.
Hı hı.
Ara, ara sıra da gel Brawl Stars'tan çıkmaya.
Hı hı. Ha bu arada Brawl Stars da çekmeye başladık.
Hı hı.
İzleyebilirsiniz.
İzleyin izleyin. Bayağı bir güzel efsane.
Evet.
Mahmut öyle bir çekiyor ki.
Yeni gelen. Of. Ya yeni gelen güncellemelerle bayağı güzel oluyor.
Vallahi inanılmaz. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar gel.
Her bay
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay ve Geronimo.
bay bay. Bay bay.